Ya rastlarız elbet birbirimize, dönüp bir bakarız eski bize, gülüp geçeriz geçmişimize, sonunda çekip gidişimize. Yaz yağmurum yaz.
Düştüm söýgi oduna, aşyk boldum bir gyza, onuň ady Gülşada, bardym türkmen toýuna. Düştüm.
It's funny till I get the dick and turn it to a zombie. It's funny.
She throwing him on my dick. Sitting on stand on my dick.
Salam aleyküm. Gözleri Toronto İmparator. Oğlunu 80'de.
Best Levi Ackerman. Adamın boyu 1.60. Levi Ackerman. Levi Ackerman. Adamın boyu 1.60. Levi Ackerman. Adamın boyu 1.60. Levi Ackerman.
Perfect time. You want me?
No.
You want me?
I mean, no. You want to hear it in Spanish? No.
You want me? You want me?
Yes!
I want you, baby.
Görüşün bana oksijen.
Göremezsem delireceğim.
Bebeğim gel bana sokun.
Sana sıçtın abim ya.
Kıymetli flörtüm, hoş geldin.
Ne haber?
Yüce Allah'ıma maaş, çok şükür. Sen nasılsın? Müsaade edersen yoklamayla başlamak istiyorum.
Olur.
Kıymetli flörtüm, burada mısın?
Buradayım.
Tamam. Garson! Burada mısın?
Hemen geliyorum abi.
Tamam. Cüzdanım! Burada. Tamam.
Abi çay alıyorum.
Lan bırak! İçeceğim o çayı evladım.
Tamam abi ya.
Onu oradan kaldırın oğlum.
How deep is your love? That's why it's boy looking lonely, you know, boy, that's why I wanna be your lady, your love, my
I'm an alien, it's a taser. Yeah, I'm chill. Yeah, whole lot of shit.
Getting ripped tonight. R.I.P. that.
Kenetlenmişsin kalbime. İlmek ilmek işlenmiş gibisin. Hasretinle yüreğime. Nereye böyle?
Tom ve Jerry gibiyiz. Ama seni seviyorum bebeğim. Keşke beraber süt içsek. Parkta salıncaklara binsek. Çok güzel olurdu.
Ya si quieres dinero, lo siento, no tengo. She take my dinero, take my dinero.
Really, Melissa?
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
We gon' be up all night, the decaf. You see I'm a tall thug, yes, I'm a G-Raf. If you want sex, baby, use the knee pad. Freaky with the sticky icky, baby, give me kitty kitty. Killer, West Side Killer.
That my best friend. She a real bad bitch, got her own money. She don't need no nig on the dance floor. She had 2, 3 drinks, now she twerking. She throw it out and come.
That beat What?
Baby.
She gon' flirt.
Front of her nigga. She like Fago, you getting bigger. I remember when you was a little nigga. Got shots like that boy Tigger. No, you don't me for no.
Why does everybody think we fucked?
Girl, you make me. 'Cause your love is all I need.
I'm at the Pizza Hut. I'm at the Taco Bell. I'm at the combination Pizza Hut and Taco Bell. I'm at the Pizza Hut. I'm at the Taco Bell. I'm at the combination Pizza Hut and Taco Bell. Wait, we're at the Pizza Hut. We're at the Taco Bell. We're at the combination Pizza.
For 24, I picked you from across the room. Pretty little body dancing like go-go. And you are unforgettable.
Bestie! Levi Ackerman. Hani şu milyonlarca kızın aşık olduğu Levi Ackerman. Adamın boyu 1.60. Bence boyda değil sorun. Bestie!
En dibe vurdum of nereye kadar. Kor alevler akar damarlarımda. Kavrulmak ne?
Mirror, stand on the wall, please try to make me the coolest kid of them all. This girl with the hair better beware, 'cause everywhere she be, I'ma be there like. Hello, my name is Susie. That's Susie with the Z.
Listen to me now.
Talip git. Kamera bakma yarrağım. Al. Aç. Aç. Bir şekilde aç. Havaya kaldır. Havaya kaldır yarrağım, yırtma amına.
You know about rolling down in the
Lazım, savaşmam lazım. Bana şimdi bir sigara bir de sen lazım. Onu yakmam lazım.
Çayı aykırı dal üstüne alıp kaçarım. Wow. Kollarımın üstüne. Wow. <laughs>
Yamulana kadar ilk bayılan öder, çekemeyen eve yalnız döner. Cindy bebek gibi kız ve ben yanında modelse hırsız. Şaşırır her puş, dayar olur tikiler. Ben ayaklı gün gören yanımdaki etiler. Taktikler ve harbi.
Alo?
Alo, ne haber abi?
İyidir abi, senden?
Ben de müsaitsin diye bir şey söyleyeceğim.
Müsaitim abi.
Abi seninki var ya, abi bizim burada görmüşler ve maalesef yanında o varmış abi.
Evet. Kim varmış abi yanında?
Abi hani vardı ya bir tane.
Abi ben hiç anlamadım şu an yani.
Abi seninki var ya seninki.
Evet.
Abi maalesef yani burada ve o var.
Aldattın mı beni? Bunu yaptın mı bana? Bir şey söyle. Durma öyle. Sakladın mı benden? İhanetin neden? Bir şey söyle. Durma öyle. Siktir git lan.
Physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit, woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit, woman, nice, freak, fantastic.
Kız ben sana demedim mi karşıki dağlar jandarma jandarma ne jandarma jandarma yarim ufak sen askere gönderme gönderme.
Inch hair, yours came in a pack.
Oh shit.
Camera so fat, you can see it from the back.
Here we go again.
Go baby, go baby, go baby, go baby.
Hayır. Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum.
Desem de tuz nereden bulur? Düştüm bu belaya, bir kere geliyor erken sonum. Erken sonum. Alsam bir dal yine dudaklarından. Boş ver, geçiyor bir ömür, gerek yok.
Baby probably still sell reefer. Is you mad that I'm rich, bitch? Or is you mad I got a rich bitch? Paper on both wrists.